Murat Ağırel, milyarlık yarımadaya 20 bin lira bedel. Daha önce yine bu köşeden hazine arazilerinin sahte evraklarla, işbirlikçi avukatlar aracılığıyla ele geçirildiğini yazmıştım. Bu dosyaları takip ediyorum ve çok ilginç gelişmeler var. Yakında yazacağım. Ancak bu duruma benzer bir başka olay daha var. Haber kaynağım aradı ve bilirkişinin dahi 4.3 milyar lira bedel biçtiği 430 dönümlük arsaya 20 bin lira ödeyerek tedbir koydurabiliyorsun biliyor musun dedi. Tabii ki ilgimi çekti ve araştırmaya koyuldum. Muğla Bodrum Türkbükü'nde 119 ada 21 parsel numaralı 430 dönümlük bir yarımada var. Bakın, bir yarımada. Bu yer için sahibi ve mirasçısı gelsin diye ilana çıkılıyor. Ancak kimse çıkmıyor. Bunun üzerine bu yer 1978 yılında Maliye Hazinesi adına denize sıfır olarak tescil ediliyor. Bir süre sonra Hasanoğlu İbrahim İdris'in mirasçıları ellerindeki eski tapuya dayanarak itiraz ediyorlar. Bodrum Asliye Hukuk Mahkemesi burası ilgili tapunun parçası değil diyerek itirazı reddediyor. Yargıtay da bu kararı 1985 yılında onaylıyor. Bundan tam 44 yıl sonra daha önce dava açan kişilerin akrabalarından temlik yoluyla vekalet alan Metin Karakaya, Nazmi Yiğit, Ömer Baltacı ve Avukat Nimet Çelen, Bodrum Asliye Hukuk Mahkemesi'nde hazineye karşı tapunun iptal, tedbir ve tescili davası açıyor. Mahkemeye sunulan dilekçede tedbir kararı isteniyor. Mahkeme de bu başvuruyu kabul ediyor ve 430 dönüm arazi için 20 bin lira gibi komik bir rakam belirleyerek hazine arazisi üzerine tedbir koyuyor. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı Avukatı Mehmet Kaçmaz, bu tedbir kararının kaldırılması için Bölge Adliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuruyor. Başvuruda aynen şöyle yazıyor. Kadastro Müdürü tarafından onaylanarak kesinleşen tutanaklar ile Kadastro Mahkemesi'nin kesinleşmiş kararları, kesinleşme tarihleri tescil tarihi olarak gösterilmek suretiyle en geç 3 ay içinde tapu kütüklerine kaydedilir. Bu tutanaklarda belirtilen haklara, sınırlandırma ve tespitlere ait tutanakların kesinleştiği tarihten itibaren 10 yıl geçtikten sonra kadastrodan önceki hukuki sebeplere dayanarak itiraz olunamaz ve dava açılamaz. Kadastrosu tamamlanan çalışma alanı içerisinde kalan eski tapu kayıtları, işleme tabi kayıt niteliğini kaybederler. Bu kayıtlara dayanılarak Kadastro ve Tapu Sicil Müdürlüklerinde işlem yapılamaz hükmüne göre İlk tesis kadastrosu 1978 yılında kesinleşmiş olup, aradan 44 yıl geçtikten sonra davacı tarafından 2022 yılında dava açılmıştır. Dava açma süresi geçtiğinden süre yönünden davanın reddi gerekmektedir. Çok net değil mi aslında? Peki ne olmuş? Dava kabul edilmiş. Bilirkişi atanmış dosyaya ve arazi için bedel biçilmiş. Resmi bilirkişi raporuna göre arazinin değeri 4 milyar 308 milyon Türk lirası olarak tespit edilmiş. Hadi dava açılamaz diye belirtmiş hazine avukatı, dava açılmış. Peki teminat 20 bin lira mı istenir? Bakın hakim 430 dönümlük alan için 20 bin lira tedbir kararı koyuyor. İşin ilginci, bilirkişi keşfi yapılırken Hazine Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın avukatları izne ayrılmış. Dava görülürken de yoklarmış. Sebebi vardır elbet ama biz yine de soralım. Peki bu arsa neyin nesidir diye baktım. Bodrum Haber Merkezi.com adlı sitede bahse konu yerin haberini gördüm. Bu araziye yat limanı, marina, golf, otel ve alışveriş alanı için çoktan planlama yapılmış. Bakalım burası hangi vatansever müteahhit veya hangi vatansever siyasetçi yakınıyla bağlantılı çıkacak? Bakalım hazine malını koruyabilecek mi? Ya da koruyormuş gibi mi yapacak? Yoksa yukarıdan gelecek bir talimatla işleyişin önü açılacak mı? Vatandaşın vergileriyle oluşturulan, hepimizin olan bu hazine malının 3 kuruşluk teminatlarla el değiştirmesine izin verilmesi akıl alır gibi değil. Hukukun bu kadar pervasızca çiğnendiği bir dönemde adaletin parayla satın alındığı iddiaları ayyuka çıkmışken, kamu malının bir avuç çıkar grubunun oyuncağı haline geldiği bir yerde bu duruma tepki göstermemek mümkün mü? İnsanların bir kilo limonu tarım kredi marketlerinde bile 135 liraya aldığı, yaz bitiyorken kiraz yemediği bir ülkede yaşıyoruz. Artık iş kirazda yemeği verin sınırını aşalı çok oldu. Milyarlık araziler kağıt üzerinde hukuk oyunlarıyla el değiştiriyorken, halkın büyük bir bölümünün kiraz bile yiyemediği bir ülke resmi çizmeye çalışıyorum. Bu çelişkiyi anlatmak bizim görevimiz. Her fırsatta da dile getireceğiz.